Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İsmail. Bugün sizlerle birlikte FIFA Mobil oynayacağız. Eğer arkadaşlar size de FIFA Mobile'in devamını istiyorsanız kanalıma abone olup ve bildirimleri açın. Bu video 5 like gelirse bunun ikinci bölümü gelecek. Arkadaşlar size bir açıklama yapmak istiyorum. Arkadaşlar 4 gündür 15 abone, 13 abonede kaldık. Arkadaşlar 2 güne kadar 15 abone olamazsak YouTube kanalımı kapatmayı düşünüyorum. Arkadaşlar benim YouTube'a başlamamı 5 tane benim takipçim var. Çok iyi takip. Onlar sayesinde onlar bana güven verdi. Ben onlara güveniyorum. Beni 15 abone yaparlarsa. 15 abone yaparsa arkadaşlar onlara çok güzel bir hediye vereceğim. Şimdi videomuza geçelim. Şimdi ilk bir antrenman yapalım. Şöyle 26.000 paramız var. 26.000 liramız var. 26.000 lirayı ne yapacağız? Diyeceğiz arkadaşlar, ne yapacağız? Ne yapacağız? Oyuncu alacağız. Biz bir arkadaşlar takımımıza ben bir oyuncu almak düşünüyorum. 26.000 liramız var. Dur. Ara. İshak sen var ya. O kim ya? Bilmem. Oyuncular. Ben arkadaşlar nerede oyuncu istiyorum? Dur ben bir arkadaşlar GMR. Ben bir arkadaşlar bir santra antrenman yapalım. Başlıyoruz. Arkadaşlar yine söylüyorum, bunun devamını istiyorsanız video 5 like. O takipçilerimi de ben çok seviyorum. 5 takipçim arkadaşlar. Onlar seviyorum. Onlar ben 15 abone yapsınlar. Arkadaşlar yoksa YouTube kanalıma video hiç atmam. Şimdi sür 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 sür. Lukuba. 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 Lukuba ilerliyor. Lukuba. Tamam. Lukuba ilerliyor. Lukuba ilerliyor. Lukuba. Arkadaşlar tamamlıyoruz. Tamam. Şimdi hoppa. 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 Yes. Yes. Gol. Devam et. Bize kaç lira ver kardeş? Bize kaç lira vermiş? Tamam. 2 dakikadır kayıttayız. Güzel. Biz videomuza devam edelim. Açıl be kanka. Arkadaşlar Anger Stick ve zombi arkadaşlar. Çok sevdim ben. Buna da çok güzel bir like geldi. Şimdi yine yeniden gidelim bakak, bir oyuncu bize veriyor musun? Abi bize bir oyuncu versene. Beceri geliştir.
Yok yok, bize oyuncu lazım kanka. Ya bize oyuncu var. Oğlum bize oyuncu versene lan. Biz oyuncu istiyoruz. Kanka bak oyuncu bize ver. Tamam. Biz gideceğiz. Bir adam istiyoruz. Vermiyor bize. Biz de etkinlikler yaparız. Sonra gideriz bir alırız. Ozan Kabak'a paramız yeterse alırız. Ondan sonra bize 85'lik Sankoy veriyor. Oğlum biz Sankoy ne yapak be? Şu an arkadaşlar 3000 daha alırsak kaç coinsimiz olur? Bir hesaplayayım. 32.000 coinsimiz olur. 32.000 coins'e de güzel bir oyuncu kiralayabiliriz. Çok güzel olacak. Size sadece bir like atmanız. Hoppa. Ortiza. Hoppa. Arkadaşlar sevinme dansı. Tamam kanka. Bize 3000 daha coins ver. Ver babam 3000 jetonlar bize de gelsin. Gitti gidiyor. Tamam baba. X. Tamam be. Ver bize 69'luk ampoyu. Santra paketi. Oğlum biz ne yapak lan? Tamam. İlk bir 11'e bakalım. İsmail. Şimdi arkadaşlar santrafor değiştirek. Arkadaşlar tamam, ben şimdi bir değiştir. Yok yok yok. Biz bir değiştirek ya. Santra yapak. Tamam baba, biz santramızı da yaparız. Gidek. Şimdi bir maç. Maç kazanırsak Gen 61'i 3-1 yeniyoruz. İşte Sanko'yu alacağız ve kadromuza takacağız, koyacağız ve Çınar Kabak. Çınar Kabak alacak. Ozan Kabak'ı da alırız. O otobüs bir şoför. Abim biraz yavaş. Tamam. Tamam.
Biraz kasabilir arkadaşlar. Çünkü internet var evde, bizim evde. Oğlum ne yapıyorsun lan? Oğlum ne yapıyorsun lan? Lan ne kasıyorsun? Kasma. Kas baba kas kas kupa koş kupa. Kolay mı san? Aldık orada. Arkadaşlar bayağı bastırıyorlar ya. Uzaklara bir şut. Orada Jovic tutamadı. İshak. Aa. Ne fol veriyorsun be? O bizim, o bizim, o bizim. Kanka Devos. Ver bakayım onu bize. Ala konuda. Hoppa. Hoppa. Arkadaşlar bizi niye yendik ki? Ben bak bir uzaklardan bir şut çekeceğim, izleyin. İzleyin bakın. Bak bak bakın bakın bakın. Uy böyle yaprak vuruşu. Uy ya. Biraz daha. Hadi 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 bize topumuzu da ver. Hadi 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 de hadi bize topu ver lan. Arkadaşlar bayağı bastırıyorlar da. Onu bastırsanız kaç yazar lan. Koş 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 koş. Koş. Bir uzaklardan bir şut. Maç bitti. Yor. Kazandık. Şimdi biz yeni bir görev yapacağız. Yeni bir görev yapalım. Öyle bize Sanko'yu. Sol bek. Biz onu bir sol bek alırız. İngiltere Bundeslig'inde. Tamam. Burayı tamamladık. Tamam, ilk görevimizi açtık. Dünya turu. Arkadaşlar dünya turu yapacakmışız.
Bize dünya turu uyar. Buradan bir ücretsiz paket açak. Ücretsizden 60 gümüş oyuncu çıkacakmış. Ne çıkabilir? Sallayayım ne bileyim arkadaşlar. Ne çıktı? Gerwin iyi bir oyuncudur. O kadar iyi bir oyuncu da değildir. Ben lafın gelişi söyledim. Van Dijk. Uf. Buradan ne çıkartabiliriz? Bize ne verebilirsin babam? Ama bizim böyle paramız yok ki ya. Kısa süreli para birimi. Bunlar bize verilmez mi? Bize geri görevlerden de kaçarız. Oğlum bir git lan. Git bir ya. Her 25. Tamam yeter. Şimdi mobil ustasından bir geri gerek. Ben bir takıma bakacağım. Ne? Ne olacak dünya turundan çok merak ediyorum. Dünya turuna hoş geldin. Hoş bulduk kanka. Şimdi biz neredeyiz? İngiltere'deyiz. Tamam. Yani şu oldu efsaneler. Bak bak. İlk maçımız kimle yapacağız? İlk maçımız bir bak. Ben oradan bir takım ayarlayayım. Ben bir takım ayarlayayım. Takım 56 gol. Sol açık, sol kanat. Değiştir. A oyuncu. Böyle bir Ozan Kabak yazak. Bize Ozan Kabak'ı kaça verir? 70 40 ara.
Şu Ozan Kabak. O zaman 94 85 ülke bu ülke İspanya nerede lan? İspanya lan. İspanya. Şimdi burayı da bir değiştirek. Burada 76'lık kimi alak? Tamam. Yeter. Yeter. Evet arkadaşlar, bir oyunun da sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Durun arkadaşlar, durun bir Dybala'ya bakın da. Ondan sonra görüşürüz ya bak. Oo, bir futbol oyunu. Vay. Vay. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna gelip eğer size bunun devamını istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın ve kendinize iyi bakın.